Güzel bir hafta sonundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün erken çıktık suya. Bakalım nasibimizde ne var. Hadi göreceğiz hep beraber. Görüşmek üzere. Çapari'ye güzel bir barbun geldi. Devam. Belki vardı aynı yerde birkaç tane daha. Güzelliğe bak. Devam. <laughs> Barbun deposu bulduk. Hadi bakalım rastgele. <laughs> Barbun da arkadaşlar. Süper. Devam. Key- keyfimiz yerine geldi. Çırpın bana. <laughs> Hadi görüşürüz. Tam meraklanmışken başına bir şey mi geldi? Ne oldu? Bunlar nerede diye geldi. Hemen bir tanesi. Mesela. Bak görüyor musun? Ah, bak. Oo. İndi. İniyor, iniyor. Gördüğünüz gibi. Ağzıma yüzüme su girdi, tuzlu su. Dalga yok dedik, açıldık. <laughs> Şöyle bir beni gördünüz. Oo, güzel bir at geliyor. Biraz da etrafı görün. Poseidon bir gözlük bezi gönder. Nasıl göreyim ben bu gözlükle ya? Aa, her yer su oldu. Balık tutacağım yere geldim de size göstermeyeceğim burayı. Hemen tebelleş oluyoruz sonra. Lagos aldığım yeri gördünüz. sekiz tane tekne vardı ertesi hafta. Vallahi helal olsun, hiç kaçırmıyorsunuz. Dur şu tekneyi göstereyim size. Balık yakalarsam açarım kamerayı. Keyifler yerinde. Kahvemi içiyordum, o da tuz buz oldu her yer. Tuzun girmediği yer yok. Şöyle bir sahile doğru gideceğim. Şu adaya uğrayayım, ondan sonra biraz yüzerim. Çıkarım. Biraz da kıyıdan atarım. Oturur dinlenirim. Keyfim yerinde. Hava güzel. Ah. İşte böyle. Şu Şöyle göstereyim bari size. Göremiyorum ki. Bak bak bak. Güneş kendini göstermeye başladı. Soyuldu tabii. <laughs> Mis gibi ortam ya.
Çok dalga başladı. Ee, gerçi gösteriyordu ama öğleden sonra gösteriyordu. İnşallah sesim geliyordur rüzgardan. Kusura bakmayın. Islanıyorum bir taraftan. <laughs> Birkaç barbun aldım yeter. Koya girip biraz da orada jig deneyeceğim. Görüşmek üzere. Küçük bir şey geldi ama şu an bakamam. Baksam çekim yapamam. O yüzden kıyıya az kaldı. Kıyıda bakacağım. Şöyle açalım hatta. Çıp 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 oynuyor. Korkan İyi. Bakayım bari. İyi bir şey benziyor. Nerede bakacağız? Lan. Ha. Kaçtı mı? Ne zaman çekim yapayım desem balığı kaçırıyorum. Bundan sonra çekmeyeyim. Bak barbunları çekmedim, nasıl aldım pıtır pıtır. Evet. Dolanıyorsun.
İyi, ipi çok zedelememiş. Rapalanın ucu boşta. Kameraya çekeyim derken gidiyor balık. Ha, oldu mu şimdi? Ha. Olta takmış kaçmış. Şimdi gelince balık kendini kurtarabiliyor. Kıyıya kadar sırtı çeksem mi çekmesem mi çekmesem mi? Dalgalar fena ama oh, kamış belimde hala <laughs> sırtı çekiyorum. <laughs> Ölmeden kıyıya ine, inebilirsek iyi. Hadi bakalım. Ama acayip kudurdu. Poseidon kudurdu, Poseidon. Şuna bak. Abo. Tabancanın ucu kop. Au. Islanıyorum. Kıyıya gideyim de güzel yüzeyim. Bir şeyler atıştırayım. Öleceksem ondan sonra öyle aç aç. Hadi giderken yapıştırıyorum. Aldım mı? Yok, yanlış alarm. Ben gittim, bay bay. Belki de balık vardır, bakayım şuna. Her zaman yaptığımız gibi küçükler suya iade. Beyaz lagos palazı kendinden büyük rapalaya atlıyor. Aa, çok tatlı. Şimdi bir de short videosu alacağım, o yüzden kapatıyorum. Oradan izlersiniz nasıl aldım. Sırtı çekerken güzel balık geldi. Mücadele edeyim derken ipi koparıp gitti. Ee, bakalım yeni takım bağlayacağız. Yeni rapalayla yavaş yavaş çıkıyorum sudan. Barbun aldık. İyi oldu. Bir tane de şöyle güzel bir levrek, turna ne gelirse artık barakada güzel olur. Hadi rastgele. Devam. Son zamanlar yani son yarım saat bir saatim sudaki. Görüşürüz. Bay bay. Atar atmaz geldi. Atar atmaz geldi. Nasıl çekiyor? Hadi baba. Oo. İyi bir şey. Of of of. Anasını sanırsın ton balığı ha. Of. Çekiyor mu lan? Oo.
Ey yavrum ey, gelene bak gelene. Oo, durdurayım motoru, zor alacağım bunu. Oo, karnımız doydu. İşte karnımız doydu be. İşte karnımız doydu be. Ey yavrum ey, neler tutuyorum. Usta diyeceksiniz. İşte balıkçı böyle olur. Günü bitiriyoruz artık. Acıktım, şunları bir yiyeyim. Sonra görüşürüz kıyıda. Hadi bay bay. Kapat. Arkadaşlar avı bitirdik. Şöyle dört tane güzel barbunla. Akşama tavalık. Mis. Elime sağlık, sefam olsun. Toparlanıyoruz artık. Ortalık savaş alanı. Arabayı şuraya çektim. Gök gürülüyor. Çıktım, gök gürültüsü başladı. Herhalde oturamayacağım. Sandalyeyi koydum ama bilmiyorum oturabilir miyim? Kapanışı da buradan yapayım. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Başka bir avda görüşmek üzere. Bir konuya daha dikkatinizi çekeyim. Şöyle gelince kıyıya çöp bırakmayın ya. Şuranın haline bak. Her yer pislik içinde. Temiz bırakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gök gürültüsü var. Suya girecektim ama vazgeçtim. Toparlandım, gidiyorum. Tekneyi yıkarım. Su tutmam lazım. Ondan sonra eve balıklarımızı pişirelim. Görüşmek üzere. Haydi iyi seyirler.